Doktor. Bugün nikahımız var. Ne olur. Ne olur onu yaşat. Ne gerekiyorsa yap. Doktor bey, ben onsuz yaşayamam. Yapamam.
Yaşatmak bana bağlı değil. Ama için rahat olsun. Elimizden geleni yapacağız. İçin rahat olsun. Sen dua et. Hadi topla kendini.
Doktor bey. Yapabileceğim bir şey var mı?
Yapabileceğini söyledim sana. Sen dua et. Bizim elimizden gelen bir yere kadar. Gerisi takdirde ne varsa o olur.
Öldüreceğim lan seni. Hayvan herif. Ne istedin lan Halime'den? Ne istedin lan? Beni öldürseydin ya.
Abi yapma, gözünü seveyim.
Yiğit, sakin ol.
Bırakın. Benim yüzümden oldu. Ben olmasaydım başına bunlar gelmezdi.
Yiğit, Rana, nasıl oldu Halime, bir gelişme var mı?
Hala ameliyatta bekliyoruz.
Ne zaman çıkacak peki? Hiçbir şey demiyorlar mı?
Kimse çıkmadı ki içeriden sorsak öğrensek. Tam 2,5 saattir içeride. Oh, her şey benim yüzümden oldu.
Nedir bu başımıza gelenler ya Rabbi?
Alperen'den haber var mı?
Meraktan aklımı oynatacağım.
Ya abla, amirimi bir arasana.
Necip, ne olur bana Alperen'i bulduğunu söyle.
Maalesef hatun. Maalesef kaybettiğimizlerini.
Nasıl kaybedersin Necip, nasıl? Şimdi ara ki bulasın. Ya yavruma bir şey olursa? O adam şimdi kim bilir neler yapıyordur Alperen'e. <laughs>
İnşallah saçının teline zarar gelmeden kavuşacağız oğlumuza. Biraz dayan.
Nasıl dayanayım? Biricik yavrum gitmiş. Alperen'im gitmiş.
Halime nasıl?
Nasıl olsun? Talihsiz kardeşim. 2,5 saattir ameliyatta.
İnşallah kurtulacak.
Necip, sana tek bir şey söyleyeceğim.
Buyur hatun.
Oğlumuzu bul.
İnşallah hatun. İnşallah.